Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı hepimizin üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu sohbetimizi hayırlı, bereketli, istifadeli eylesin, rızasından ayırmasın. Zülhicce'nin 8'i, 9'u, 10'u en kıymetli günler. 11'i de çok kıymetli tabi, bayramın ikinci günü. Şimdi önce terviyeden başlayalım. Terviyenin önemi, oruç tutmanın önemi, dindeki yeri. Teşvik etmeye çalışalım inşallah. Terviye kelime manasıyla suya kanmak demek. Suya kanmak. Kanıksamak, suya doymak. Aynı zamanda görmek manası da var. Bir de düşünüp taşınıp akletmek, tedebbür etmek. Yani tedebbür bir şeyin arkasını düşünmek, önünü arkasını. Tedebbür dübürden geliyor. Bir şeyin arkasını da düşünmek. Olayın, görünenin arka cihetini anlamaya çalışmak. Firasetli, basiretli olmaya çalışmak. Birincisi mesela aklını kullanmak, düşünmek, taşınmak yönüyle, tedebbür etmek yönüyle de diyelim. Adem Aleyhisselam'a dayanıyor önce. Adem Aleyhisselam ile alakalı Zülhicce hediyelerinden bahsetmiştik. Nasıl dünyada buluştuklarını Havva annemizle, Arafat'ta Cebeli Rahme'de buluştuklarını, sonra Müzdelife'ye geçtiklerini, oradan Mina'ya geçtiklerini, sonra Kabe sırlarından falan bahsetmeye çalışmıştık. İlk hacı olanın da, yani insanlardan ilk hacı olanın da Adem Aleyhisselam olduğunu söylemiştik. Şimdi ilk hacı olduktan sonra, tavafını yapıp şükrünü yaptıktan sonra Adem Aleyhisselam düşünüyor. İşte terviyenin ilk şeyi orada başlıyor. Düşünüyor. Acaba diyor, tefekkür ediyor, tedebbür ediyor, aklını çalıştırıyor. Acaba diyor, ben affolunduğum gibi, Rabbim beni affına mazhar ettiği gibi, evlatlarımı benden sonra gelecek evlatlarım da yanlışlık yaparlarsa Allah onları da kirlerden arındırır mı ki? Ziyarete gelirlerse, hacı olurlarsa, mükafatları nelerdir acaba diye böyle düşünüyor kendisi. Onun üzerine Allah Celle Celaluhu ona bildiriyor ki, seni nasıl arındırdım bu yaptığın ibadetlerle, bu minval üzere bana kulluk eden senin evlatlarını da tertemiz eder, arındırırım ben.
Arınma yollarını sende gösterdim. Senin yolundan gidenler de böylece arınırlar. Benim katımda yüce değerlere erişirler, payelere erişirler diyor. İşte Adem Aleyhisselam'a bakan terviye ilk bu. Sonra İbrahim Aleyhisselam'a bakan yönü var. İbrahim Aleyhisselam'ın gördüğü rüya oğlunu kurban ediyordu. İsmail Aleyhisselam'ı. İşte bu rüya acaba bana başka bir şey mi anlatıyor, nedir? Onun üzerinde, rüya üzerinde kafa yormaya başladı, akletmeye başladı, düşünmeye başladı. Tedebbür etmeye, taakkul etmeye çalıştı. Yine terviye onunla alakalı. Üçüncü şey ise Peygamberimizle alakalı. Peygamberimiz veda haccında bizzat Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamberimizin önünde yol göstermesiyle hac menasiki başlıyor. Hac menasiki, yani menasiki söylemiştik, mensekin çoğulu, haccın ibadetlerin yapıldığı yerler ve ibadet tarzları demek. Bütün hepsi Cebrail Aleyhisselam tarafından Peygamberimize bizzat tek tek öğretiliyor, gösteriliyor. Önünde Peygamberimiz, cemaat görmese bile Peygamberimiz görüyor, aktarıyor, Cebrail bana şöyle dedi diye, tarif etti diye. İşte hac menasiki de ne zaman başlıyor? Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamberimizin önünde göstermesiyle, terviye ile başlıyor. Peygamberimiz de şöyle yapacaksın, böyle aktarıyor. Daha önce bir anlatım yapmış Peygamberimiz veda haccından önce ve hacı olan olmuştu. Oraya girmeyeyim şimdi uzatmamak için. Ama Peygamberimizin ilk ve son haccı veda haccıdır. Ondan sonra da zaten 3 ay kalmadı, vefat etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam terviye günü başladı. Haccın menasiki. Şöyle yap ya Resulallah, böyle yap ya Resulallah. Dolayısıyla Peygamberimiz Mina'ya çıktı Mekke'den terviye günü. Zülhicce'nin 8. günü. Yani Peygamberimizin sünneti şudur. Sabah namazını Mekke'de kılar hacı. Mina'ya geçer. O kurban kesim yerlerine, şeytan taşlama yerlerine Mina'ya geçer. Mina'da 5 vakit namaz kılar. Daha önce anlatmıştım Adem Aleyhisselam'la alakalı. Mescid-i Hayf. Peygamberimizin de çadır kurduğu, taşlamaya oradan gidip geldiği anlatmıştık. Mescid-i Hayf daha sonra oranın hatırasına kurulan mescit. Ama Mescid-i Hayf'ın bulunduğu yerde 70 peygamberin namaz kıldığını ve aynı zamanda 70 peygamberin de orada medfun olunduğunu, defnedildiğini, yattığını anlatmıştık. Hatırlarsınız. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o Mescid-i Hayf'ın bulunduğu yerde 5 vakit namaz kılıyor. Terviye günü, yani öğle namazını, ikindi, akşam, yatsı ve ertesi gün Arefe'nin sabahı. Arefe'nin sabah namazı kıldıktan sonra Nereye gidiliyor? Arafat'a çıkılıyor. Yaklaşık 20 küsür kilometre. Mekke'nin doğusunda Arafat Dağı'na çıkılıyor. Arafat'ta vakfeye duruluyor. Olmazsa olmaz. Haccın ana rükünlerinden. Yani Arafat'ta kısa bir süre bile vakfeye durulmasa hac olmaz. Hasta olanlar, zor durumda olanlar, hacca gitmiş adam, hastalanmış, ambulans bile oradan geliyor, hemen 1-2 dakikalığına bile olsa geçiriyorlar. Ya da helikopterle Arafat Dağı'nın üzerinden geçirilse bile olur. Uçakla geçirilse olur yani. Vakfe yerine geçer. Tabii en güzeli öğle namazını orada kılmak. Öğleden sonra ta akşam güneş batana kadar, değil mi? Öğleyle ikindiyi cem edecek zaten. Ve akşam olana kadar dua dua yalvaracak, tesbihlerini, zikirlerini çekecek. Arefe duası çok makbul. Onları öbür sohbette inşallah anlatmaya çalışacağım. Hatırlayacaksınız, 89. sure olan Fecir suresinde Allah Celle Celaluhu bugünlere yemin ediyordu zaten 10 güne. Ne diyordu? Vel fecr. O fecir sabahına yemin olsun. Kurban Bayramı'nın sabahındaki fecre yemin ediyor, sabaha. Ve o gün ne oluyor? Kurbanlar kesiliyor. Hacılar Kabe'yi ziyaret ediyorlar. Ziyaret tavafı yapıyorlar. Farz tavaf Kurban Bayramı'nın birinci günü. Vel fecr ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr vel leyli izâ yesr hel fî zâlike kasamun lezî hicr. Bu 10 gün Allah diyor ki aklı olan burada büyük bir yemin yattığını, burada büyük bir sır yattığını, müthiş özellikler olduğunu anlar. Hem de geceleriyle gündüzleriyle kıymetli olduğunu, hem de gece ve gündüzlerin tek ve çiftleriyle birlikte, yani tek geceler olsun çift gece, hepsi çok kıymetli. İşte en kıymetli zamanlara daha da yani işin kalbine doğru gidiyoruz. Zülhicce'nin 10 günü çok kıymetli. 8. gün terviye günü. Onu anlatmaya çalıştım, terviyeyi. İnsan 8. günde mümin oruç tutarsa çok büyük kıymeti var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Sıyamu terviye kefaratu sene. Bir senelik günahlara kefarettir. Sıyam, oruç. Ne günü? Terviye günü. Ne diyor? Kefaratu sene. Bir senelik küçük günahlara. Yani o aşırı büyük günahlar var ya, Allah vermez. Zinadır, adam öldürmektir, iftira atmaktır vesaire. Onlar olmadan onlara zaten özel tövbe gerekiyor. Bunun dışındaki günahlar Bu oruçlarla, ibadet-i taatlarla, zikirlerle vesaireyle dökülüyor. Allah tertemiz ediyor inşallah. Kime? Yönelene. Rabbim yönelenlerden, Rabbim diyenlerden eylesin. Terviye gününün orucu diyor, bir senelik günahlarınızın kefareti olur. Geçmiş bir senenin. Arefe orucu için buyuruyor ki, Sıyamu Arefe kefaratu seneteyn. 2 senelik günaha kefarettir. Allahu Ekber. Yani 2 senelik nafile ibadet sevabı ve 2 senelik fazladan, yani Ramazan'ın dışındaki günlerde oruç tutulur ya, nafile oruçlar tutulur. 2 senelik nafile oruçlara denk. O kadar sevabı var ve 2 senelik günahlara, küçük günahlara da kefaret oluyor. Hepsini siliyor, tertemiz ediyor. Allahu Ekber. Başka bir hadis-i şerifte ise Peygamberimiz Sıyamu yevmi Arafa, Arefe gününün orucu yükeffiru senetel madiye vel bakiye. Geçmiş bir senenin günahlarına da kefarettir. Hatta gelecek önümüzdeki bir senenin günahlarına da diyor. Geçmiş bir seneyi temizliyor elhamdülillah. Peki geleceğe nasıl? Alimlerimiz buna değişik yorumlar getiriyorlar. Yani insanın peşinen Allah diyor ki alacaklısın. Bir <laughs> sene alacaklısın. Şu kadar küçük günahlarına, bir senelik önümüzdeki günahlarına, küçük günahlarına müsamahayla bakacağım. Tabii ki yapmamak daha iyi. İki, Allah Celle Celaluhu ona öyle bir nur verecek ki o nur, o sinerji, o enerji, manevi enerji, o sinerji, o aşk, o şevk, o feraset, o basiret ona en az bir sene yetecek. O da o günahlardan uzak duracak. Günahlar ona çirkin görünecek. Peygamberimizin ezberlenmesi gereken dualarından bir tanesi de nedir? Hep arada söylüyorum değil mi böyle? Bunları ezberleyelim diye. Allahümme habbib ileynel imane ve zeyyinhu fi kulubina. Ya Rabbi bize imanı sevdir. Ve imanın bütün güzelliklerini, yönlerini, açılımlarını da sevdir. Habbib ileynel imane ve zeyyinhu fi kulubina, kalbimizi bununla tezyin eyle, süsle. İmanı ve imanın gereklerini, bütün ibadeti taatları, imanlı insanın yapması lazım geleceği şeyleri, yani Kur'an ve sünnette ne varsa bütün hepsini bize sevdir ya Rabbi. Ve kerrih ileynel kufra vel fusuka vel isyan ve cealna minel raşidin. Ve bize Küfrü, şirki, günahları çok çirkin göster. Tiksinti ver içimizde ya Rabbi. Hiç yanaşmayalım. Değil mi? Ve kerrih ileynel kufra vel fusuk. Fusuk, haktan sapmak, yoldan sapmak, Allah korusun. Vel fusuka vel isyan, sana isyan etmek de bize çok çirkin gelsin. Çok soğuk gelsin. Tiksinelim. Ve cealna miner raşidin, bizi de raşidinden yani rüşte erenlerden eyle. Hakkı batıldan ayrım gücü, farukiyet, değil mi? Tefrik gücü, yorumu müthiş olma gücü, yorumlama gücü, rüşte erme, ileri seviyede rüşte erme. Bunu da bize nasip eyle, raşidinden is. Yani Allah'ın ismi Raşid'dir, rüşte erdirir. Rabbim bizi de rüşte eren, hakkı batılı tam ayırt edecek kapasitesi olan kullarından eylesin. Ama dururken olmuyor bu. İşte bu ibadetlerle nurlanacaksın. Peygamberin yolunu takip edeceksin. Onun gibi nurlanıp bereketlere mazhar olacaksın. Neyse, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir senelik geçmiş, bir senelik de gelecek günahlara kefaret dedi. Bunun bir manası da şudur. Allah Celle Celaluhu en son gün anlaşıldı inşallah. Gelecekte ne dedi? Öyle bir ferasetle, basiretle, rüştle donatacak ki Allah o günahlardan tiksinti verecek, tiksinti olacak, ondan uzak duracak. Bir başkası Allah ona özel sıyanet, hıfz, riayet, kilaat nasip edecek. Musibetlerden de onu koruduğu gibi, kötü şeylerden de koruduğu gibi günahlardan da onu koruyacak, onu yolunu değiştirecek, yani uzak tutacak. Bu ve buna benzer değişik yorumlar var. Ama en azından ne diyeceğiz? En azından Allah Celle Celaluhu bu orucu tutana, yani Arefe orucunu tutana 2 senelik günahların kefaretini söz veriyor. İnsan bunlardan uzak durabilir mi? Değil mi? İnşallah Rabbim yardımcımız olsun. Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arefe günü Arafat'tayken Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki ya Resulallah selamun aleyküm. Ondan sonra dedi ki Allah'ın da sana selamı var ya Resulallah. Ya Resulallah, Allah'ın sana selamı var. Bu hacılar var ya, bu hacıları Allah Celle Celaluhu kendi misafirleri olarak görüyor. Buyurdu ki hacılar, hüccac benim misafirlerimdir.
Demiştik ya, ehlen ve sehlen duyufur Rahman yazar Arabistan'da girişte hacılar için. Hoş geldiniz ey Rahman'ın misafirleri. İşte buradan geliyor. Niye öyle diyorlar Araplar? Bu hadisten geliyor işte. Allah Celle Celaluhu'nun selamı var sana ya Resulallah. Buyurdu ki bu hacılar, hüccac benim konuklarımdır. Benim duyufumdur. Duyufur Rahman'dır. Benim için geldiler buraya, başka şey için değil ki. Ben çağırdım, geldiler. İcabet ettiler. Ve bunlar vufud, benim veftlerimdir, elçilerimdir. Benim heyetlerimdir. Benim için gelen memleketlerinin temsilcileridir. Her memleketten büyük kongre olduğu zaman hangi ülkede kongre varsa elçiler, heyetler gider ya, bunun gibi. Bunlar da her biri o ülkenin adeta elçileri ve heyetleri. Vüfud, veft. Veftin çoğulu. Vüfudur Rahman, Allah'a gelen heyetler, yüce heyet tabii ki. Yıllık bir kongre var, hac kongresi. Allah topluyor, beni ziyarete gelin diyor. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا demiş. Yoluna güç yetirenler gelsin, ziyaret etsinler, hacı olsunlar. Benim onlar üzerinde hakkımdır demiş. Bakara suresi 197'de biliyorsunuz. Bunlar da icabet etmişler. Allah diyor ki benim misafirlerim. Öyleyse diyor ev sahibi ağırlayan kişi ne yapar? İkram eder konuklarına. Ben de diyor hacılara ikramı kendime bir borç ediniyorum. Duyur ya Resulallah. Hepsine duyur. Allah buyuruyor ki onlara ikram etmek bana düşer, ikram etmek benim üzerime düşer. Ve ben onlarla iftihar ederim. Cuma günü çağrıyla اِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمَعَةِ. Cuma günü de benim çağrıma icabet edip mescitlere gelenler, ki özellikle fakirler, hacca gidemiyor. Büyük çağrıya gidemiyor. Yoluna güç yetiremiyor, masrafına katlanamıyor. Yani masrafını kaldıramıyor. Zaten borç değil üzerinde. O da ne yapacak? O da mescide gidecek. Cuma günü Allah'ı ziyarete gidecek. Tabiri caizse. Sanki Allah'ı ziyaret etmiş gibi. Beytullah'ın da şubeleri, değil mi? Beytullah'ın şubeleri mescitler. Ne yapacaksın? Sen de Cuma günü mescide gideceksin. Hatta bir hadis-i şerifte var ki müthiş bir müjdedir fakirler için. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, fakirler diyor hacca gidemiyorlar ama Allah Celle Celaluhu onlara özel bir ikramı var. Fakirin diyor garibanın 4 tane cuması, 4 cumaya gitmesi, icabet etmesi, hakkıyla cumayı eda etmesi bir hac yerine geçecek sevap olarak. Allahu Ekber. 4 Tanesi bir hac sevabı getirecek. Fakir fukara için tabii. İmkan olup da hacca gitmeyenler için değil tabii ki. Değil mi? Ne yapacak? Cuma günü gereklerini yerine getirecek cumanın. Cuma'ya özen gösterecek. Gerekirse imkanı varsa gusledecek. Cuma guslü kirlerden arınacak. Tırnaklarını kesecek. Temizlik yapacak vesaire. Temiz elbiselerini giyecek. Gidecek. Orada da sessizce duracak. Hutbeyi dinleyecek. Cuma'yı kılacak. Dualarını edecek. Cuma'yı eda edecek. Fes'av ilâ zikrillahi ve darul bey dedi ya. Cuma suresinde alışverişi bırakın, her şeyi bırakın, Allah'ın zikrine koşun. Sen de icabet etmişsin, fakirsin, garibansın, hacca gidemiyorsun. Senin 4 tane cuman yani bir ay eder. Senin 4 cuman her ay bir hac sevabı kazandırma imkanı var kendine. Kendine iyilik et. Maalesef bazı fakir kardeşlerimize bakıyorum, bunu değerlendirmiyor. Oturuyor orada, geziyor, başka işlerle uğraşıyor. Yanı başındaki cumaya gitmiyor. Ya 4 cumaya gitsen çok büyük sevap alacaksın. Her ay böyle bir büyük bir sevap alma, 4 tanesi bir ay sevabına geliyorsa garipler için, fakir fukara için Allah onlara da hacca gidemedim, bu feyizlerden, bu bereketlerden mahrum kaldım, bu irfandan, bu güzelliklerden mahrum kaldım demeyesin diye. Ama insan kendine yaptığını kimse kendine yapmıyor. Fakirsin, fukarasın, Allah böyle bir fırsat vermiş. Ne diye başka yerlerde geziyorsun? Hatta sonra da şükür namazı kıl ya. Allahu Ekber, Rabbim bana lütfetmiş. Ta oralara gidip de zahmet çekmeden şurada bu büyük sevapları bana fakirim diye, garibim diye Allah bana lütfediyor de şükret. Yok yapmazsa Peygamberimiz ne diyor? Herkes için genel bir şey. Kim mazeretsiz olarak diyor 3 cuma üst üste gitmezse, Allah'ın davetine icabet etmezse çağırıyor Allah. İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey. Çağırmış. Ezanla birlikte gelin icabet edin. Rahman çağırıyor, huzuruna çağırıyor. Büyük randevu. Değil mi? Haftalık randevu. Gitmezsen ne olur? 3 cuma üstü kalbi mühürlenir diyor. Ve münafıklardan sayılır. Münafıklardan yazılır. Allah korusun. Rabbim bizi münafıklardan yazmasın. Kalbinin mühürlenmesi, yani artık o kendi kalbini iyice katılaştırmış olur. Çok büyük mesuliyet meydana gelir. Tövbe etmeli böyle yapanlar. Hemen tövbe istiğfar etmeli. Aman ya Rabbi bundan sonra söz veriyorum. Hiç mazeretim zaruri durum olmadıkça aksatmayacağım demeli ve bu sevapları elde etmeli. İnsan Arafat'a vakfiye çıkıyor hacılar. Arafat'ta irfana eriyorlar. Akıllarını kullanıyorlar terviyede. Akıllarını hak yolda kullanıyorlar. Fikirlerini, tefekkürlerini en güzel bir şekilde yerinde kullanıyorlar. Tefekkür, fikir jimnastiği. Doğru yollar peşinde koşuyorlar. Daha fazla ne yapabilirim? Bunun derdinde meşguller. Ve Arafat'ta vakfiye çıkıyorlar. Onlar oradayken biz de burada ne yapıyoruz? Arefe'nin gereklerini yapıyoruz, yerine getiriyoruz. Ve hacılarla aynı frekansta buluşarak onlara gelen feyiz ve bereketlerden istifade etme yollarına bakıyoruz. Bunu hususu anlatmıştım bir sohbette geçenlerde. Peygamberimizin müjdelediği o genci unutmayın. Değil mi? Ayşe annemiz anlatıyordu ya, rivayet ediyordu. O genç, ya Resulallah fakirim gidemiyorum ama derdim onlarla, kalbim onlarla. Yani onların frekansına girmiş. Hacılara gelen feyiz bereketten beni azami derecede istifade ettir ya Rab. Şimdi işte şu gün terviyedeler, şu gün Arafat'talar, şu gün Müzdelife'deler, şöyledeler, işte Mina'dalar, Mina'ya geçtiler, kurban kesti, hepsini. Ve oruçlarla şenlendiriyor, kendini yüceltiyor, şereflendiriyor. Geceleri de ibadetle geceleri ihya ediyor. Böylece hacılara gelen o büyük şereflerden, feyiz ve bereketlerden istifade müjdesini Peygamberimizden alıyordu. Bu herkes içindi. Peygamberimiz anlatıyor işte Arafat'tan nereye gidiyorsun? İrfana erdikten sonra Müzdelife'ye. Müzdelife'de yakınlık kesbetme demekti. Yakınlık elde etme yeriydi. Zelf'ten geliyor yakınlık. Müzdelife'de Meş'ari Haram'da da şuura eriyorsun. Yani sadece sembolik değil bunlar. Bu dünyada da karşılığı var. Hakikat. Ayrıca ahiretteki hakikatlerin de dünyadaki iz düşümü bunlar. Arafat mahşer meydanının provası işte, iz düşümü. Müzdelife'ye gidiyorsun, yakınlığa eriyorsun. Allah'ın özel misafirleri oluyorsun. Meş'ari Haram'da daha büyük bir şuura eriyorsun. Şuurlanma, ileri çıkma, yücelme. Mina'ya geliyorsun. Mina minnetten gelir, menden gelir. Allah'ın Mennan isminin tecellisidir derler alimlerimiz. Mina'da ne yapıyorsun? Artık cenneti temenni edecek hale geliyorsun. Temenni de var orada. Mina, temenni, men, ikram, ihsan ve Mennan isminin tecellileri. Allah Celle Celaluhu'nun cennetini artık temenni edecek hale geliyorsun. Orada ne yapıyorsun? Mina'da önce Akabe şeytanını taşlıyorsun. Birinci Akabe şeytanını taşlıyorsun. 7 taş. Yani şeytanı taşlayarak şeytana karşı büyük bir zafer elde ediyor hacılar. Biz de burada aynı frekansta olursak bize de yansır bir şeyler yani.
Şeytana karşı müthiş bir kuvvet. Şeytandan ve yolundan tiksinti geliyor artık. Onu taşlayan hacı bir sürü hayırların yanında şeytanların ve şeytanın içimizdeki santrallerini mahvediyor. Her atışında taşları. Neyse onu da teferruatını sonra anlatırız. Cemrelerle, atışlarla. Sonra ikincisi Mina'da ne yapıyor? Kurbanını kesiyor. Yani nefsaniyet de boğazlanıyor. Bencillik hisleri kesiliyor. Fedakarlık yapıyor. Allah'ım isteseydim ben kendi canımı da feda ederdim. Şimdi malımı feda ediyorum. Bu benim fidyemdir, kurtuluş fidyemdir adeta. Ne yapıyor? Kurbanını kesiyor. Sonra taşını attı, kurbanını kesti. Sonra saçını da kesiyor. Yani saçlarıyla günahları da dökülüyor. Bunlar sembolik gibi görünüyor ama sadece sembolik değil. Aynı zamanda hakikat şuurlanıyor, feraset, basiretle donanıyor. Şeytana karşı müthiş bir donanımla donanıyor. Şeytanın içimizdeki santralleri gümbür gümbür yıkılıyor. Zaten oruçlarla da ağzının kokusu bile ne demiştik? Peygamberimiz demişti daha doğrusu sallallahu aleyhi ve sellem. İnne raihate femis saimi etyabu innallahi min rihil misk. İnsan oruç tutarken ağzının kerih kokusuna bakmasın. İster istemez çıkan o koku, oruçlunun kokusu Allah indinde en yüce misk kokularından daha kıymetlidir. Bize çok faydalı olduğu için Allah seviyor onu. İşte terviye ve Arefe orucuyla böyle insan. Zaten Arafat'ın arf kelimesinin hatırlarsanız Adem Aleyhisselam meselesini anlatmıştık. Güzel kokuyla da alakası vardı. Manevi kokmaya başlıyor. Manen kokmaya başlıyor. Güzelleşiyor, kokulanıyor. Sonra ne oluyor? Saçını da kestikten sonra ilk tahallül oluyor. Artık ihramını çıkarıyor. İhram yasaklarının bir kısmı sona eriyor. İlk tahallül. Sonra ne haline geliyor? Cennete girecek hale geliyor adeta. Allah'ın Mennan ismine mazhar olma temennileri içerisinde sanki cennete giriyor, girecek gibi oluyor. Ondan sonra nereye gidiyor? Allah'ı ziyarete gidiyor. Cemalini seyretme bölümüne geliyor adeta. Cennete girenler ne yapacak? Lillezine ahsenul husna ve ziyade. Ondan sonra ne oluyor? Allah'ı cumaları ziyarete gidecek. Daha ileri kullar her gün görecekler Allah'ın cemalini inşallah. Rabbim nasip eylesin. Artık hacı ne yapıyor? İhramdan çıkabilecek hale geliyor. İhram yasakları bitiyor. Geliyor, farz olan tavafı, ziyaret tavafını yapıyor. İşte bunlar ahirette olacaklar. Ahiretteki o büyük hakikatlerin dünyadaki iz düşümleri. İz düşümleri. Ve aynı zamanda bunlar bize insana, dünyada bunu yapan insana dünyada da çok şey kazandırıyor. Sanki Rahman'ı ziyaret etmiş ve o kadar feyiz ve tecelliyle, o kadar feyizle, bereketle, nurla dolmuş gibi oluyor. İnanacaksın. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun.
Teferruatını inşallah daha sonraki sohbetlerde devam ederiz. Orucu unutmayın. Bir senelik oruca denk terviye orucu, ertesi günde Arefe orucu, 2 senelik günahlara kefaret ve 2 senelik sevap getiriyor demiştik. Rabbim kabul eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.